Neye bilgi denir? Özne neyi ne kadar bilebilir? Bilmenin sınırları nedir? Bilmeye çalıştığımız şeyi bütün çıplaklığıyla anlamak, öğrenmek, bilmek mümkün müdür? Ve bilgi, gerekçelendirilmiş ve bir değişime yol açmış doğru inanç olarak tanımlanmış bilgi. Bilgi dediğimiz şey neyi değiştiriyor? Ve hala özellikle de bu veri çağında en büyük sorunlarımızdan biri. Bilginin kaynağı. Nereden biliyorsun? Kim söyledi? Doğru mu? Hele de birkaç kez aldandıysa insan bu soruları sık sık sorar. Aslında bu soruları soran bir bilim dalı da var. Antik Yunanca episteme ve logos kelimelerinden türetilmiş epistemoloji, bilgi bilimi olarak tercüme edebiliriz Türkçe'ye. Bu sorularla uğraşır.